Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Zooba'da çok güzel bir kostüm geldi oyuna. Jade'in kostümü. Sizlere bunu güzel bir şekilde göstermek ve aynı zamanda tanıtmak için bu videoyu çekiyorum. Dilerseniz şöyle hemen bir kostümü inceleyelim. Bu arada bu kostüm labirent etkinliğinden, hani şu kapıları açtığımız etkinlik var ya, oradan geldi arkadaşlar. Gerçekten Jade'e efsane kostümler getiriyorlar. Şöyle göstereyim biraz. Özel bir emoji yok. Şu emojisi aslında ona özel bir şey ama daha oyunda gözükmüyor yani. Saçma sapan bir bug olmuş. O yüzden onu gösteremiyorum sizlere. Şunu da takayım bir yandan. Kostüm bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Yani gözlü olsun, bir gözünün olmayışı olsun, ne bileyim üzerindekiler olsun. Yani tam bir steampunk olmuş. Gerçekten çok güzel, çok özel duruyor. Dilerseniz şimdi bu kostümle hem tanıtmak amacıyla kostümü hem de güzel bir şekilde uzun zamandır Jade gameplay yapmıyoruz. Bunları bu videoda yapacağız inşallah. Ben şimdi savaşa geçiyorum. Burada çok da fazla beklemenin bir anlamı yok. Daha fazla video için güzel bir like atın arkadaşlar. Bir de kanala abone olun. Gerçekten abone olanların sayısı bayağı azaldı. Like'lar düştü. Yorum atanlar azaldı. Bu da beni Zooba'dan soğutuyor diyebilirim. O yüzden şöyle güzel bir like atın ve kanalda abone olun. Ben de bu sırada ilk maçımıza geçeyim. Herkese iyi seyirler. İlk maçımız başlıyor. Şöyle Efson yanında zaten doğacağız şimdi. Yanımız bayağı kalabalık. Evet, şimdi başlar. Zaten tam mod var. Bir maç atacağız büyük ihtimal. Çünkü son 3-4 dakikası falan kalmıştı. Diğer kalan 4 savaşı da standart modda tamamlayacağız gibi duruyor. Şunları ben alırsam çok güzel olur. Burası bayağı karıştı çünkü. Bomba çıktı. Fena değil. Daha iyisi olabilirdi tabii ki de. Şunu bir alalım. Hadi çık oradan. Oho, bu şekilde mi oynayacağız seninle ya? Şu herifi bir kovalayayım ben. İyi yakaladık. Çok sinirimizi bozacak bir oyuncuya benziyordu. Aradan iyi çıkardık. Bu arada kostüm bayağı güzel arkadaşlar. Gerçekten bayağı bayağı güzel. Jade'e gelmiş geçmiş en iyi kostüm diyebilirim.
Tabi hepinizin yorumu farklıdır. Kimisi Geisha der, kimisi AC Jade der. Yani çok güzel kostümleri var Jade'in ama ben aralarından en çok bunu beğendim. Tam böyle bir steampunk, tam savaşçı arkadaşlar. Sizler bu kostüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Şöyle ikinci, üçüncü savaşı da izleyin, iyice kostümü görün. Veyahut da başka yerlerden görenler şimdi de yorum yapabilirler arkadaşlar. Ben seni bırakmam ki. Suya girmediğin sürece sıkıntı yok. Onu da aradan çıkardık. Güzel. Altın pompalıyı da kapalım. O Milo zaten sudan çıkmayacak. Ama ben onu bir yakalarsam direkt tekleyeceğim. Sağlığı büyük ihtimal yok. Olsa bile bir tane vardır. Şansımızı deneyelim. Evet, öldü. Bana ölmedi ama bizi öldü sayabiliriz. Aktifimi bekliyorum. Alt tarafta da bir Fuzi mi ne var? He, Jack varmış. O zaman şöyle bir şey yapalım. Arkadan dolaşacağım. Jack'le karşı karşıya gelebilirim. Kardeş çok akıllı sanıyorsun kendini ama yavaş. O kadar değil. Biraz bekleyeceğim. Şöyle vur kaç yapacağım. O kükremesi gittiği anda onu paramparça ederiz. Şöyle bir fake atacağım. Evet, fake yemedi ama fake yemediği için direkt ani atağa kalkıştım ve güzel bir şekilde ona da kıydık arkadaşlar. Ya gözlüğün camının kırılmış olması, bir gözünün olmaması, yani bildiğin gözünden artık ya gözü çıkarılmış bir şekilde oyulmuş. Yani mermi mi yemiş, artık gözünü bıçakla mı oymuşlar. Çok böyle şaşalı bir havalı görüntüsü var arkadaşlar. Ben şahsen çok beğendim. Ben şimdi ikinci maçıma geçiyorum. Yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. Like'ınızı atın arkadaşlar. Like oranı bayağı azaldı. O yüzden like atın. Abone de kesinlikle olun. Özellikle yeni izleyen arkadaşlar kanalımızı yeni tanıyorsanız abone olun ve bundan sonraki videoları sizler de diğerleri gibi kaçırmayın. Haydi o zaman ikinci savaşımıza geçelim. Evet, ikinci maçımız da başlıyor. Bu arada yine 45'liği yakalayabilmişiz. Büyük ihtimal bu son oyunumuz olacak 45'lik modda. Çünkü gerçekten 10 dakikadan az vardı.
İlk maçı bir şekilde yedik. Oradan 3-4 dakika gitse şimdi yani saniyelerinde yetişmişizdir büyük ihtimal. Oğlum ben öldüreyim seni. Heh, güzel, bizde kaldı. Şunu ben alırsam. Tamam, seni yedim ben, bekle. Oo, onda da sağlık varmış. Dur o zaman.
Instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when
Vurkaç yaparak bunu yiyeceğiz o zaman.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting
İyi, bunu öldürdük, aradan çıkardık.
I'm okay at last, but I don't know if
Şimdi şurada bir Pepper var. Bir Pepper'a merhabalar diyelim.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear
Oradaki Nix'e bir tek atmamız yok mu? Şundan bir intikamımızı alalım. Kim var orada hiç bilmiyorum da. O Nix varmış. Hadi lan. İyi, kaçmadan öldürdük be. Ya Jade'in içgüdüsü de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Aktifinizi kullandığınız zaman veyahut da kullanmasanız bile pençenizle birisine, bir nesneye, herhangi bir şeye temas ettiğiniz halinde yenileniyor. Yani biraz daha hızınız artıyor, hasarınız artıyor. Oğlum bende kal, öbür Jade'e gitme. Öbür Jade de gelecek şimdi. Bir tane Betsy var. Sol tarafta. 18 level büyük ihtimal. Veyahut da 19 da olabilir. Ona göre bir taktik geliştirmem lazım. Gerçi atak karakteriyiz. Yani çalı olursa her türlü alırız. Ama çok da istediğimiz yere doğru gitmiyor oyun. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi bakalım. Şunu hemen bir aradan çıkart. Bunu aradan çıkardık. Orada bir Jade kardeş var. Onu da aradan çıkardık. Gelen herkesi yavaş yavaş aradan çıkartıyoruz. Evet. Bizim Betsy'miz burada. O buraları tarayacaktır.
Şunu da alayım. Tamam, beni gördü. Kaç seviye olduğumu falan gördü. Artık gizlenmeme gerek yok. Doğru anı kollayıp saldıracağım direkt. Tek seferde işi bitirmem lazım. Mızrağını atacak şimdi. <clears throat> Ses hala yok arkadaşlar. Şimdi. Evet, iki sağlığını birden yedik. Şimdi çıkıyorum. Ateşten sağa çıkabilir mi? Çok zannetmiyorum ama evet, çıkamadı. İkinci maçımız da bu şekildeydi. Yani kostümün mükemmelliği göreni direkt bayrak çektiriyor arkadaşlar. Yani seviyeyi falan boş ver. 16 seviye Jade bile orada direkt, yani şişme kalsa da böyle şişince iyice böyle tam bir dövüşçü savaşçı haline alıyoruz Steampunk Jade'li. Direkt bayrağa sarılıyorlar. İkinci maçta 45'lik modda bu şekilde tamamlandı. Haydi o zaman sıradaki maçımızla yolumuza devam edelim. Üçüncü maçımız başlıyor. Şöyle mağaraya doğru gidelim. Bir yandan da sizlerle bir şey konuşmak istiyorum arkadaşlar. Atlamadan dinleyin. Yani son zamanlarda kanalımız gerçekten çok büyük bir düşüşe geçmeye başlıyor. Yani tabii ki de bunda oyunun da büyük etkisi var. Yani şöyle Google Play'e gidin, Zooba'ya tıklatın ve son atılan yorumlara bakın. Bir yıldız verenlere bakın özellikle. Adamlar günde atıyorum 40-50 tane Türk oyuncu başlıyorsa oyuna. Bunun 50 tanesinden 43'ü 44'ü oyunu direkt küfür ederekten bırakıyor. Adamlar diyor ki işte şu yüzden bıraktım, internet hatası yiyorum, karakter çıkmıyor, full para istiyor falan. Yani yıllarca çözülemeyen sorunlar yüzünden oyun kitle kaybediyor. Oyun kitle kaybedince biz de kitle kaybediyoruz. Yani o bırakan adamlar bırakmasa kanalımıza abone olacak ve bizi gerçekten yükselişe geçirecek adamlar olacak. Ama oyun sağ olsun şaşırtmıyor. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Senelerce yılmadan yıkılmadan sizlerin isteği, benim kendi düşündüğüm bütün videoları çekiyoruz, üretiyoruz. Artık ne yapabiliriz diye kendi aramızda Discord'da konuşmaya başladık gençler takipçilerimizle. Gameplay atabilirsin diyorlar. Gameplay'den kasıtları da bu şekilde oynayacağım. Arkaya sadece şarkı koyacağım. Yani genel global bir video olsun diyorlar. Başta mantıklı geliyor. Çünkü yabancılar şu an ne izleniyor arkadaşlar? Genele hitap ediyor. Adam böyle koyuyor videoyu. Saçma sapan hiç edit yapmıyor. Direkt böyle kesiyor, birleştiriyor. Bir de clickbait yapıyor. Tamamdır. Alın izleyin ve Türkler, yabancılar, kendi kitlesi, kendi milleti, başka uyruktan insanlar hepsi izliyor. Şimdi biz de öyle yapabilirsek belki yabancılara burada şey yapabiliriz. Kendimize çekebiliriz. Ama bu sefer de yani bilmiyorum ya. Zor durumlar. Yani şu an ben size desem ki bana gidin 10 tane zooba YouTuber sayın. 20 tane sayarsınız. Çünkü bizim millet yabancıları izleyebiliyor. Yabancılarda öyle bir muhabbet yok. Yabancılar biraz milliyetçidir arkadaşlar. Yani gidip kendilerinden başka, YouTuber'larından başka kolay kolay insan izlemezler.
Bunun bir diğer sebebi de bizimkilerin veyahut da başkalarının onların videosunu izlemek istemesinin sebebi. Adamlar dediğim gibi global çekiyor yani. Ben şimdi Türkçe konuştuğum için sadece Türkler anlar beni. Ama şuraya arkaya sadece bir şarkı, bir de bu şekilde gameplay atsam yabancılar izleyebilir. Hacı onu benim almam lazım. Bak şurada beleşe bekliyor bak. Yani dediğim gibi o biraz oyunda da bitiyor yani. Kitle, like'lar, yorumlar. Ama ben elimden geleni yapıyorum. Bari izleyenler bize bu kafaları tekrar yaşatmasınlar arkadaşlar. Yani izliyorsanız like atın. 5000 izlenme geliyorsa en az şöyle bir 1000 like, 1200 like, 1500 like bir şekilde gelsin arkadaşlar. Gerçekten yani koşturuyoruz arka planda. Bunu da bu şekilde sizlere dile getirmek istedim. Yani çünkü gerçekten kanal yavaştan çok fena düşüşe geçti. İzlenmeler düşüyor, like'lar düşüyor, yorum atan yok. Abonelerimiz gidiyor. Ya bunların hepsi bir etken. Evet. Konumuza dönelim. Steampunk Jade ile 3. maçımızda yine çift taneli bir kill ile tamamlamış oluyoruz. Gerçekten güzel bir, yani çok güzel olmuş ya. Ya tam 3D değil, animasyon değişmemiş, zafer animasyonu da değişmemiş ama gerçekten normal kostümler arasında derece yapabilecek bir kostüm olmuş. Şimdi sıradaki maçımıza geçelim. Daha dişli rakiplerin gelmesi umuduyla. Dördüncü maçımız da başlıyor. Şöyle Efso'nun yanına mı gitsem diyeceğim de Efso zaten bence aşağı doğru inecek. O yüzden adayı korumak daha mantıklı arkadaşlar. En kötü evet iniyor. İnmese bile buradan giderdik. Adadan doğru direkt yanına gideceğim. Adada silah çıkma ihtimali yüksek oluyor. İki tane silahımızı da bulduk. Bir de pompalı bulursak tadından yenmez.
Felt at home, take me back to a day weren't alone.
Vur ona bir kere.
Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it.
Onu sen al, bunu ben alayım.
Back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back.
Ya Allah aşkına gittin de kimi dondurdun Dük ya.
Way back before we blew it all. Too many things going on, them all, from people dropping a bomb to people
Orada bir Betsy var. Dük'le şimdi uğraşmayayım. Direkt Efso'ya doğru gideyim arkadaşlar. Biraz savaşalım istiyorum ya.
in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all we die.
Evet. Orada hepsini kıyım makinesinden geçirdik.
Is this an argument of it?
Efso'yu da aldık. Şimdi şuraya bir tuzaklama yapacağım.
Wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument?
Adam aktifini daha kullanmadan direkt öldürdük.
I wanna drive away so I could be so far from it.
Sağlığı alamadım.
I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when
Vallahi hiç kimseye acımıyoruz gençler.
way back before we blew it all. Take me back To a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Bir Paolo bir de Betsy. Bize vurkaç yapıp sıkıntı çıkaracak karakterler. Bunları yakalarız zaten.
Someone else who has a greater curse.
Hadi artık, hadi artık, hadi artık.
Hunger, pain, and mercy.
Kitlendi oyun, kitlendi. Hadi açılacak mısın dostum?
First, I wanna feel again. I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I don't know the consequence, the volatility of life, my only Is this an argument or just the start of it?
Feromonu var mı acaba? Şunları bir alayım ben. Oo, gördünüz mü? Bıraktığımız tuzaklara yakalandı. Sağlığı yokmuş. Onu da hiç elimizi oynatmadan öldürmüş olduk.
Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises.
Kendini kapattın kardeş.
Myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt
Bak şu hemen sol tarafında biri var galiba. He, içeri kaçmış. Sıkıntı yok.
to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world
Şurayı da kapatayım.
way back before we blew it all.
Sen oradan nasıl çıkacaksın? Gerçekten merak ediyorum. Yani aşağıda da adam var. Ya ateşe öleceksin ya onu öleceksin. <laughs> Ya Allah'ım kafayı yersin ya. O kadar kaçtı, ateş öldü. Bak şimdi sağlığım yok sanıyor, vur kaç yapacak. Aktifimin de olmasını bekliyorum. Bu şekilde daha ne olduğunu anlamadan da lobiye gönderiyorum. 15 kill'le de bu maçı da tamamlamış oluruz arkadaşlar. Haydi o zaman Jade ile Steampunk kostümüyle son maçımıza geçelim. Son maçımız gerçekten çok hızlı başladı. Hemen şu bombayı falan alalım. Oho, maç bitmiş, biz yeni başlıyoruz. Nerede korumalar morumalar, vallahi hiçbir şey göremedim. Direkt şurada yukarıda illa birileri vardır da. Aa, burada koruma varmış. Oğlum millet burayı yarıp geçmiş lan. Canlar falan hep yerde, baksanıza. Demek ki buralarda savaş var. Çok da uzaklaşmış olamazlar. Ada tarafına doğru gitmişlerdir gittilerse. Evet, ana çalıya doğru gidiyor alan. Biz de hemen intikal edelim o zaman.
Driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah.
Efsobun da harika. Bu elemanı yine öldürdük.
Haritanın yarısını da bu eleman öldürdü he. Aa, valla en nefret ettiğim. Yani artık Nix'i Mix'i saldım da Henry'e hem ekolokasyonu var. Nereye gittiğimizi çok iyi biliyor. Hem de feromon esansı. Bak orada şu an bekliyor bizim birbirimizi öldürmemizi. Öldürdüm kaç. Geliyor çünkü.
Tabii efendim.
Buralarda bir yerde. Ya üst çalıda ya da bu benim olduğum çalıda bir yerde. Büyük ihtimal üst çalıda. Yoksa çoktan gelirdi. Aa, burada. Ne oldu artist? Feromonun mu çalışmadı? E benden kaçtın, başkasını öleceğim. Ben gerçekten anlamadım seni. İlk önce o adamı öldüreceğim. Kafaya koydum. Burada zaten. Şimdi sıra Earl'ü teklemekte. Evet. Son maçta çok geç başladı bizde. Yani başladığında 27-28 kişi vardı. Korumalar nerede? Efso nerede? Millet nerede daha çok spamlanmış? Bunu göremeden kör kütük maçın ortasına başlattı bizi oyun ama hiç fark etmez. Ortasına başlatsın, sonunda başlatsın, başında başlatsın. Her türlü savaşımızı kazanıyoruz arkadaşlar. Videonun başına da söylemiş olduğum gibi nasıl buldunuz gençler? Yani Steampunk Jade gerçekten çok güzel bir kostüme benziyor. Şurada da biraz çevireyim kendi etrafında. Yorumlar kısmında fikirlerinizi ben de paylaşmayı unutmayın. Videoyu gerçekten şöyle güzel bir like atın. Gerçekten güzel bir like atın. Her izleyen bir like atsın. Bakın canlı yayınlarda da yapıyoruz. İzleyen kişi sayısıyla like sayısını eşit tuttuğumuz takdirde kanal güzel bir şekilde yükselişe geçer. Kanala abone olun. Çünkü attığımız videolardan haberiniz olmuyor. Size üst panelden bildirim gelmiyor veyahut da önünüze düşmüyor videolar. Kanala abone olmanızda fayda var ve şu an ekranın köşelerine çıkan videoları tıklayarak da çektiğimiz bir önceki videoları izleyebilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.